Sakin mi olmam gerekiyor? Benim mi?
Evet Rashi, sakin olman gerekiyor. Bir süre için bebekten filan asla söz etmemelisin, tamam mı?
Tamam. Bebekten bahsetmeyeceğim Cigar. Aslına bakarsan tek kelime bile konuşmayacağım artık.
Yani?
Yani sessizlik yemini. Tek kelime konuşmayacağım. Asla.
Dinle. Ne istiyorsan onu yap. Benim ofise gitmem gerekiyor.
Anne. Hetal. Rashi, mesele nedir? Bugün neden bu kadar geç kaldın? Sen de çok iyi biliyorsun ki Cigar'ın öğle yemeğini hazırlamalıydın Rashi. Neden geciktin? Sana bir şey sordum Rashi. Bu nasıl bir saçmalık? Neden sana sorduğum soruya cevap vermiyorsun Rashi?
Ra...
Ne oldu anneciğim?
Gopi kızım, Rashi ablan her geçen gün biraz daha tuhaf davranıyor. Her gün başka bir saçmalık. Her gün yeni bir dram.
Mira, söylesene. Amcanla nasıl barışacağım ben? Üstelik öfkemi nasıl kontrol edeceğim? Kimse beni dinlemeye hazır değil. Kimse beni anlamıyor. Ama sen beni anlıyorsun, değil mi?
Rashi.
Rashi, şikayetini Mira'ya söylemeyi bırak. Meselenin ne olduğunu bize söyle lütfen. Sana bir şey sordum, bana cevap vermeyecek misin Rashi?
Rashi abla, ne oldu, sorun ne?
Ne oldu tatlım? Cigar'la kavga mı ettiniz?
Cigar?
Evet yenge.
Cigar? Alnına ne oldu? Bu nasıl oldu oğlum?
Aa, şey, aa, aslında anne ben ka- kafamı dolaba çarptım.
Cigar, senin yaran ciddi mi oğlum?
Değil.
Cigar, bana söyler misin? Acaba Rashi neden konuşmuyor? Sana bir şey sordum Cigar.
Çünkü Rashi, Rashi sessizlik yemini etti.
Yemin mi? Neden?
Çünkü Rashi bir bebek istiyor.
Bebek mi? Ama yemin etmesi... Ben hiçbir şey anlamadım.
Yengeciğim çocuğumuz olsun istiyor. Ben ona bunu açıklamaya çalıştım. Bunu zamana bırakmalıyız dedim. Şimdi bunu ona siz açıklamaya çalışın yenge. Çünkü o beni hiç anlamıyor. Benim bir toplantıya yetişmem gerekiyor. Akşam görüşürüz.
Evet. Meseleyi şimdi anladım. Bir çocuk istediğin için sessizlik yemini ettiğini görüyorum. Gerçekten çocuk sahibi olmak istiyorsan o zaman sorumluluk sahibi bir yetişkin gibi davranmalısın. Küçük bir çocuk gibi değil. Ben de aynı şeyi söyleyeceğim. Her şeyin bir zamanı vardır Rashi. Şimdi sen de herkes gibi bunun için doğru zamanı beklemelisin.
Rashi abla, senin de çok yakında anne olacağını hissediyorum, biliyor musun? Bundan eminim. Haklı olduğumu göreceksin. Lütfen endişe etme. Boş yere strese girme. Ve ettiğin yeminden vazgeç.
Tamam. Madem bizleri dinlemek için henüz hazır değilsin, o halde sonuçlarına da katlanırsın.
Vay canına, bu yemekler ne güzel kokuyor böyle Kincel. Gözleme, pilav, türlü, havuçlu helva. Bugün festival mi var?
Bunu kendi karına sorsana, hepsini o pişirdi.
Ne güzel Kincel. Tüm bunları pişirmiş olman.
Hadi başla.
Kincel'cim, bunun tadı bir harika. Gerçekten güzel. Pilav da harika olmuş. Yağ ve tuzu kararında. Nefis.
Hmm. <laughs> Biliyor musun? <clears throat> Bayan Kokila sana yemek pişirmesini öğretmiş kızım. Bence tatlım her gün yemekleri sen yapmalısın, değil mi Daval?
Evet, çok doğru Kincel'cim.
Al bakalım.
Havuçlu helva mı? Hmm, güzel. Ha, içeri buyurun.
Ne güzel. Bugün masada bir sürü yemek var. Bu beni mutlu etti.
Bayan Falguni bu yemekleri Kincel kendi elleriyle pişirdi. Siz de bize eşlik edin hadi.
Teşekkür ederim. Az önce sofradan kalktım. Ve bu tatlıyı sana getirmiştim. Demek istediğim size getirdim. Buyurun.
Sen kör müsün? Masadaki yemekleri görmüyor musun? Senin tatlına ihtiyacımız yok bizim.
Hala sen ne diyorsun? Bayan Falguni, halam espri yapmayı sever. <clears throat> Şunun tadına bakayım bir.
Bayan Falguni, bu tatlı mükemmel olmuş.
Çok teşekkür ederim.
Kincel'cim, bunun tarifini Bayan Falguni'den alsan iyi olacak bence. Gerçekten nefis bir tatlı olmuş. Ona tarif edersiniz değil mi?
Evet, elbette gösteririm.
Meti.
Evet hanımım.
Yarım kalan işleri hemen tamamla. Ayrıca Gopi'ye yemekte ne olduğunu da sor.
Tamam hanımım.
Rashi'ye sormanın bir anlamı yok. Çünkü sessizlik yemini etmiş. Bilirsin, ev işlerinden kaçmak için iyi bir yol bulmuş. Ah, hadi git. Sana bir şey söyleyeyim mi Hetal? Rashi'nin sessizlik yemini etmesi bir bakıma iyi oldu. En azından artık dikkatini toplayabilir. Sadece ev işleriyle ilgilenebilir.
Kokila kızım, fark ettin mi? Mira kızım, Rashi yengesiyle ilgili hiçbir şey duymak istemiyor.
Aslında bu onunla kocası arasında. Biz karışmamalıyız. Bu tür şeyler evliliğin tuzu biberidir, değil mi?
Bu kadın kendini ne sanıyor? Hem gözümün içine baka baka birbirlerine nasıl iltifat ederler? Hangi cüretle böyle bir şey yaparlar ha?
Neler olduğunu gerçekten anlamıyorum. Bu kadını durdurmak için ne yapmam gerekiyor?
Anne, sessizlik yemini ettim. Yemin mi?
İşte bu harika. Bu şekilde devam et.
Cigar bu durumu anlayacak durumda değil. Zaten sorunu anlamış olsaydı bu durumda olmazdı.
Ne dedin?
Yok bir şey. Ben Daval'den söz ediyordum. Bunu gerçekten anlamıyor. Falguni'nin ona oyun oynadığını.
Çok doğru.
Sen umudunu kaybetme. Şöyle yap. Hazır sessizlik yemini etmişken yemek yemeyi de bırak kızım. Göreceksin bu daha da etkili olacaktır. E, ne?
Yemek yememek mi? Sen delirdin mi? Buna mecbursun.
Ne?
Hmm, rekabet. Falguni ile rekabet etmelisin, anlıyor musun?
Bunu ben de biliyorum. Şu telefonunu bir yana bırakıp beni dinler misin lütfen hala?
Seni yeterince dinledim zaten kızım. Bu yüzden çok yoruldum. Şimdi git buradan. Falguni meselesiyle ilgili bir çözüm bulduğun zaman tekrar yanıma gel. Hadi git buradan.
Hala!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.